Haydi haydi. Erik dalı gevrektir. Eğmeye gelmez, eğmeye gelmez.
Özgürlük Meydanı. Oğlum danayın ha, Japonya millet.
Baba, medak meşale. Meşale getirmişler meydana 20 dayı.
Mardin yolda karpuz önünden geçeceğiz. Yok yok abi. Meydandan.
Yok yok tam.
Şeyden, Şahkulu Bey'den.
Sonra kapından
Şahkulu Bey'den gidiyor.
Binaya Hacı Şerife ya, Binaya Hacı Şerife.
Önce kim geçiyor önünde?
Siz oraya araba, araba park edin Şahkulu Bey. Şahkulu Bey nerede?
La la Özgürlük Meydanı.
Haydi! Helal Süpi Başkan! Haydi meydana haydi! Meydana Ümit! Haydi kutlama meydanda!
Şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırız. Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırız. Acımasız olmak şimdi bu kadar. Dün gibi.
Eyvallah. Salih Hocam, teşekkür ediyorum.
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada iler tutar yanı yok, iler tutar yanı yok. İşlenmişim, adım eşkalim bilinmekte. Üstelik göğsümde, yani tam şuramda, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte. Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım. Sevdim İnanamayacağın kadar seni esmer kız. Kirpiklerimde çırpınan şu tuzlu gözyaşında ihanetin adı yok, ihanetin adı yok. Neylersin ki çember daralmakta. Şimdilik hoşça kal yaban çiçeği. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta. Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım.